Hiç daha önce böyle bir arı gördünüz mü? Ben görmedim. Adı ne, modeli ne, markasını bilmiyorum ama çok iri bir arı. Sokar mı varsa ne yapar bilmiyorum. Kadife çiçeklerimizin üzerinde geziyor. Acaba bu da bal yapıyor mudur? Bilen olursa yorumlarında yazarsa sevinirim. Evet. Bu da başka bir çiçeğimiz. Bakalım bombus arısı da olacaktı bunun ama bugün göremiyorum. Daha büyüğüne bakalım. Evet, burada da bombus arısı. Normal arı var mı? Yok. Evet, seralarda arılı domates diye tanıttıkları şey arı bu. Bombus arısı. Tozlama yaparak daha çok ürün almalarını sağlıyorlar. Ama dediğim gibi şu bu arı daha net çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Daha önce hiç görmedim. Çok iri ama rengi çok güzel. Güneşte lacivert bir rengi var. Evet, bugün de böyle bir değişik video atalım dedik. Araya sıkıştırdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.